Beraber oynayalım, futbol oynayalım. Duygu'ya rakip çıkalım.
Ya hayır ya, ben sizden daha kötü olduğum için bana rakip çıkmayın.
Hadi oynayalım hadi.
Burak için de hiçbir giysim yok ya. Burak için de hiçbir giysi yok ya. Allah Allah. Aa, doğru ya benim.
Giysi nerede kaldı?
Evet, Burak'cığım şimdi benim eşim de gittiği için tüm giysileri o almış olma ihtimali var. Şimdi bakıyorum bakıyorum bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir tane giysi bulabildim. Sıfır kollu bir giysi. Şimdi sıfır kol yani kolu yok.
Olmayın.
Kol.
Atlet.
Düz. Şimdi arkadaşlar sadece bir tane buldum. Bir tane de elimde taşıyamadığım için poşete koyup götüreceğim.
Paket olmasın ha.
Pakete koydum. Ne fark edecek sanki?
Tamam.
Arkadaşlar ben durdurayım. Burada kaydediliyor yazısına durmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi beklemeyin diye şey yapmıştım. Çocuklar şu anda üst katta oynuyor. Burada söyledim. Burak şu an çocuklar üst katta oynuyor. Sana bir tane giysi bulabildim.
Allah şükürler olsun.
Sen istediğin yerde değiştirebilirsin ama ben çocuklara bir emzik götürmem lazım. Çünkü öyle. Seninki emzik kullanıyor mu?
Ya bizimki direkt
Direkt nerede?
direkt süt.
Ha, emziği kullandırmıyorsun. Tamam, anladım.
Yok, kullanmıyor. Yapmıyor.
Tamam, ona da o zaman süt götüreyim.
Direkt tükürüyor, bize yapmıyor.
O zaman ona süt götürüyorum.
Şey
Şurada benim bir tane süt şeyim vardı. Onu ısıtıyorum.
götürürsen sevinirim. Götürürsen sevinirim.
Arkadaşlar Burak üstünü giyiniyor. Ben de bu bir süt vardı da. Bu sütü götüreyim en iyisi. Dur, şuraya koyayım. Dur. Isınsın. Evet. Üst kata çıkalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Burak üstünü giysin. Zaten o yanımıza gelecekler. Burak'a da soracağım yani. Niye beni ziyarete gelmemiş onun karısı? Çok merak ediyorum.
Çünkü karısı yok. Bu da yan yana.
Var. Neyse ben anlatacağım. Karısı olmasa bir kere Burak. Arkadaşlar galiba şu an biz video içinde kamera arkası yapıyoruz yani. Karakter gelmedi. Yapacak bir şey yok.